Kömür üretimi tamamlanan alanlara dikilen ağaçların ürünlerinden elde edilen zeytinyağı, linyit işletmesinde çalışan işçilere verilen yemeklerde kullanılıyor. Güney Ege Linyitleri İşletmesi Müessese Müdürü Ercan Gebeş, Yatağan Termik Santrali için kömür çıkarılan alanlarda yetiştirilen 41.500 zeytin ağacından 2011 yılı sonu itibariyle elde edilen ürünlerden yaklaşık 6,5 ton zeytinyağı elde edildiğini bildirdi. Gebeş, GELİ'nin Yatağan'la Milas'taki Yeniköy ve Kemerköy termik santralleri için kömür ürettiğini, kömür üretimi tamamlanan sahalarda ağaçlandırma çalışması yaptıklarını anlattı. Gebeş, ağaçlandırma çalışmaları kapsamında bugüne kadar 165 hektar alana 41.500 zeytin fidanı dikildiğini söyledi.
Toplam 41.500 adet zeytin ağacı dikmişiz bugüne kadar.
Ne kadarlık bir alan?
Alan olarak 165 hektar alana 41.500 adet zeytin dikmişiz. 3 yıldır bu zeytinleri hasat ediyoruz, topluyoruz. Topladığımız zeytinleri de fabrikalarda sıktırıp zeytinyağı üretiyoruz. Bu zeytinyağını da tabldot yemeklerimizde, mutfağımızda kullanıyoruz yıl boyunca.
2011 üretiminiz ne kadar mesela?
2011 yılında 34 ton zeytin topladık. 6400 kilogram zeytinyağı ürettik.
Yaklaşık 6,5 ton.
6,5 ton yaklaşık zeytinyağı ürettik.
Ercan Gebeş, hedeflerinin önümüzdeki yıllarda 100.000 zeytin ağacı sayısına ulaşmak olduğunu ifade etti. Bundan sonraki yıllarda da kömür üretimi tamamlanan arazileri düzelterek zeytin fidanı dikmeye devam edeceklerini belirten Gebeş, kullanılmayan alanları ise parselasyon çalışması sonrasında köylülere satacaklarını bildirdi. Müessese Müdürlüğü bünyesinde kömür üretimi tamamlanan yaklaşık 800 hektar alanda ağaçlandırma çalışması yaptıklarını ve 12 yıl boyunca bu alanlara 1.517.000 fidan diktiklerini anlatan Gebeş, ağaçlandırma çalışmasını doğal dengeyi korumak amacıyla yürüttüklerini vurguladı.